Bir haftadır Türkiye bizim açıklamaları konuşuyor. Yandaş medyada sürekli aynı tekerleme. Tanju Özcan'ın tepki çeken açıklamaları. Her türlü iftirayı atıyorlar. Peki soruyorum, tepki kimden geldi arkadaşlar? Siz sokakta vatandaşla görüşmüyor musunuz? Vatandaş söylediklerime tepki duymuyor. Tepki kimden geldi? Bu ülkenin vatandaşlarının haklarını koruyamayan siyasetçilerden geldi. Neymiş? Tanju Özcan ırkçıymış. Tanju Özcan faşistmiş. Kim söylüyor bunları? FETÖ'cüler söylüyor. Vatan sevgisinden mahrum olan siyasiler söylüyor. Rejimden beslenen yorumcu sıfatlı troller bunu söylüyor bana. Ama sokaktaki emekli, işsiz genç kardeşim, ayakkabı boyacısı abim, esnaf, sattık satan köylü. Onlar ne diyor? Helal olsun sana yürekli adam diyor. Bizim düşünüp söyleyemediklerimizi diyor söyledin diyor. Diyorlar ki bana sen gerçek bir vatanseversin diyor. Bir Türk milliyetçisin diyor. Helal olsun diyor. Sokaktaki vatandaş benim için önemli. Ben onların tercümanıyım. Ben bu ülkenin bekasını düşünen, halkın geleceğine kafa yoran, sokaktaki işsiz gencine, yatağına aç giren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için acı çeken, acı duyan bir belediye başkanı. Siyasi kariyerleri ve ikballeri için memleketin dertlerini görmezden gelen koltuk sevdalılarından hiç değil. Kardeşim benim derdim koltuk falan değil. Halk bana bu yetkiyi verdi. Dört kez milletvekili seçti, belediye başkanı olarak seçti. Ben hiç ırkçı ve faşist olmadım hayatım boyunca. Sosyal demokratım ben, Türk milliyetçisiyim. Ben sadece etnik kökenine, mezhebine bakmadan bu ülkenin asli unsurlarının sesi olan Atatürk'ün tanımladığı anlamda Türk milliyetçisiyim. Arkadaşlar, ben kendi partimde kadın kolları başkanlığı dışında her türlü görevi yapmış bir kardeşinizim. Sadece bu trollere seslenmiyor. Kendi içimizden biri çıkmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nde sonradan ithal gelmiş biri, Atatürk'e kefere diyen biri, seçilebilmek için yetkili organa kadın kotasından girmiş biri çıkıyor, bana hümanizmle ilgili, sosyal demokrasiyle ilgili ders vermeye kalkıyor. Beni ırkçı olmakla, faşist olmakla suçluyor. Kendisini kınıyorum. Ben C H P'nin öz evladıyım. Üvey evladı değilim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını, bu ülkenin halkının menfaatlerini düşünen bir insanım. Bana ırkçı ve faşist diyenlere tekrar sesleniyorum. Ben belediye başkanıyım. Ben ilçe başkanı değilim, il başkanı değilim, milletvekili değilim. Benim parti adına söz söyleme yetkim yok. Ne dedi Sayın Genel Başkan? Rozetinizi çıkartın dedi. Ben zaten çıkartmıştım. Kur'an'a el basarak ayrımcılık yapmadan Bolu'yu yöneteceğim demiştim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü değilim ki. Benim sözlerim beni bağlar. Bana ırkçı ve faşist diyenlere sesleniyorum. Hadi orada. Siz kimsiniz? Bu ülkenin bekasını düşünen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Türk de Kürt de, Alevi de Sünni de tıpkı benim gibi vatanseverdir. Bu ülkenin bekasını düşünmeyen vatan hainlerinin dilinin, dininin, inancının, siyasi düşüncesinin, kırmızı çizgisinin hiç olmadığını gördüm. Halkımız da gördü. Konu vatanseverlik olunca kimlerin FETÖ'cülerle aynı ağız